Ali Öztaylan Anadolu İmam Hatip Lisesi spor alanındaki başarılarına bir yenisini daha ekledi. on on bir Mart tarihlerinde Balıkesir'de düzenlenen Küçük Erkekler Masa Tenisi Turnuvası'nda Ali Öztaylan Anadolu İmam Hatip Lisesi altıncı sınıf öğrencileri Talha Köse, Ömer Yağız Aydın ve Yusuf Tuna Efe üstün performanslarıyla Balıkesir İl Birinciliğini kazandı. Büyük bir rekabetin yaşandığı turnuvada rakiplerini geride bırakan Ali Öztaylan Anadolu İmam Hatip Lisesi Masa Tenisi takımı yirmi sekiz otuz Nisan tarihlerinde Edirne'de düzenlenecek grup bölge finallerine katılma hakkı elde etti. Bu önemli başarıda emeği geçen masa tenisi antrenörü Tuncay Çalışkan, sporcuların gelişiminde büyük rol oynarken, öğrencilerin yanında olan ve rehberlik eden beden eğitimi ve spor öğretmeni Seher Kaya da takıma desteğini esirgemedi. Başarılarıyla okulunu ve Bandırma'yı gururlandıran sporcularımız Edirne'deki grup finallerinde temsil edecek.
Sakin.